Aha kusu gördüm. Süper. <laughs>
Ne oldu lan ona? Oğlum şu lordu bir alın al.
Geliyor mu oğul orada, dur. Tamam geliyorum.
Ya sikeceğim oynayacağınız oyunun amına korum ya. Ver şunu ya, siktir git.
Onun ne işi var amına koyayım orada?
Oynama amına kodumunun göt siklisi.
Arabanın ama harika oyun.
Sustur şu adamı. Heh. Şimdi dolaşım hayat buysa geldi.
Sat lan dolaşımı, git git. Dolaşımım benim.
Hayır benim.
Git lan.
Hayır.
Canım.
Turan abi desteğe geliyorum. Ne? Minyon altırtma baba challenge var mısın? He?
Varım.
Ben de.
Haydi.
Aha. İnfazım var benim. Çıldırıyor. Ben gitmiş gibi yapacağım. Kes. Ananı sikim bende kaldı. <laughs>
Sıkıntı yok. Öyle şimdi. Ne lan?
He? İyi tamam. Kuleye vur, kuleye vur.
Yok yok.
Gel. Ya lan senin <gasps> sen basa mı atacaksın? Aman koyayım. Fiske attı. Tamam fiskesini aldım. Ulan base atacağını söylesene baştan. İnfosuz oynuyorsun ya.
Oğlum beyz atacağım. Sen de dört ol dedim ya.
Duymadım ki. Senin sesin niye kısık geliyor? Hadi. O kuleyi açmadan gitmeyeceğim abi.
Evet.
Aç şu kuleyi. Gel seni. <laughs> Aldos kışkırtma. Sen ok sensin. Ne yapıyor lan bu? Aa canım bir. Aldous ulti atsa ölmüştüm bu arada.
Yaşın.
Takım arkadaşlarını koruyor Dura. Tank beynim ve oyun öğretecek biri değilsin bana. Koş koş koş. Ah Turan abi seninki. Çık çık.
Çık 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 çık. Amına koyayım. Böyle ultim boşa gitti fizik attı diye. Kaç abi, kaç abi. Kürt aşireti geliyor. Kaç. Kaç. Kurtlar Vadisi pusu pu pu. Hop. Dodge.
Diyorum.
Ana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 n Buraya kadar. De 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 de. Kaçtım. O da gitti. Aa bizde Julian varmış lan. Turan abi Julian varmış bizde.
Evet.
Vay amına koyayım, ben ormancı zannediyorum kendimi. Az map var. Map'e mi bakayım? Bakayım map'e. Çok güzelmiş lan map. Aha onu keser miyiz? Abi hayvan gibi kalkan alıyor bizi, nasıl keser bunu? Hı? Gel seni. B B Base. Selam. Burada kimse yok. A O A O A O A O O.
Hayır lan, hayır lan, hayır lan. Öldüm amına koyayım.
Gittik gittik gittik. O da gitti. Lan amına koyayım. Ya geriye bastım direkt adama gitti ya. Bu oldu orada. Ben şu kusu keseyim ya. Kesemiyorum ki amına koyayım. Lan Lord vurma artık. Abi niye bunlar can hasar yemiyor? Abi öl artık. Ya abi bunlar niye ölmüyor? Şu item ne? Whee! Aha Julian gitti abi. Aa ölmedi lan. Ha öldü. İyi iyi. Ona ölsün. <laughs> Aldosu ölmesin de. Lan.
Oğlum diyorum flash'ı var mı?
Pusucu piç. Ama daha fazla bir şey yapamam o Aldos'a. Korkunç bitmesi lazım Aldos'u kesmem için.
Ya ne yapıyordum?
O da gitti. Hadi Lord alalım. Di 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 di.
Slow attım git.
Güzel.
Bir daha vurdum hadi. Kes onu.
Ultisini aldım. Ya Angela ultisini hesaba katmamıştım. Angela ulti atmasa kesmiştim de. Doğası Angela, bir de Angela ultisi yok. Daha ne diyeyim amına koyayım. Ben onu kestim bu arada.
Vallahi
Ya Vakama tarası. Damina mina e e vaka vaka e. Amına koyayım. Damina mina damina mina. Tıt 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 tıt. Damina mina he he vaka vaka e e.
bu bana niye fokuslanıyor şimdi gene?
Ben öldüm. Angela beni beklemiş. Dura dombuş bastı bu arada. Oha! O kalkan ne? O kalkan ne? Midas'ın artı Vakama tarası. Oo. Şu Kagura'yı ben bir keseyim ya. Aha. Bitti bu ite.
Çocuğunun süt girmiş ya.
Abi Vakama tarasını yapan kimse onu iflas ederim ya. Ben Angela'yı keseceğim. Siz devam edin.
Sen gel Lord'u al önden ya. Ne incelesi?
Bekle.
Oğlum şu Lord'u bir alın al.
Geliyorum oğul orada dur. Tamam geliyorum.
Ya sikeceğim oynayacağınız oyunun amına korum ya. Ver şunu ya, siktir git.
Onun ne işi var amına koyayım orada?
Oynama amına kodumunun göt siklisi.
Franzo çıldırdı. Ha o da gitti oraya. Angela nereden görüyor beni? Kagura buradan geliyor. Ne yapan lan gay? Enayi. Bay bay. <laughs> Fiskisini aldım. Aha red aldım. Gel. Of. Çok iyi. Hadi. Güzel. O busu bulmam lazım.
Abo. Hadi. Canı bir, canı bir, canı bir. Güzel. Güzel. Hop. Attın ultiyi şu an. Bitirme zamanı. İşte bu. Şak şak şak. Kurtlar Vadisi pusu. Lan ne bozuk itemmiş bu ya. <laughs> Good game.